Burdur'da meşhur haşhaşlı kömbeyi deniyoruz.
Yanında da yine Burdur'un meşhur olan ceviz ezmesi.
Aslında Burdur vlogu çekecektik ama kuvvetli bir yağış var. Çekemiyoruz. Biz bunu denemeden önce siz bize abone olur, yorum yaparsanız çok seviniriz.
Kömbeyi de hemen Burdur'a giriş yaptık şehir merkezine. Kubru Simit Fırını.
40 lira kocaman şey.
Aha, kocaman şey 40 lira. O zaman biz bunu deniyoruz. Bu arada bunu tüm fırınlarda bulabilirsiniz. Tadı da bu arada çok güzel.
Bunun tadı güzeldi. Bir de ceviz ezmesini deneyelim.
Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Bu böyle mi yeniliyormuş aşkım bu ceviz ezmesi?
Hı hı, aynen elle yeniyor.
Böyle
Manuel. Bunun da fiyatı çok uygundu. Ceviz ezmesi.
helva gibi bir şey.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi.
Ay çok güzel bir şeymiş.
Bundan giderken bir tane daha almış.
Siz Tokatlılar niye cevizle böyle bir şey icat etmediniz?
Vallahi Tokatlılara sormak lazım.
O kadar ceviz bahçeniz var.
<laughs> Burdurlular bulmuş. Helal olsun Burdurlulara. Ceviz ezmesini de böyle lokum falan yapan yerler var. Oralarda bulabilirsiniz.
Isparta, Afyon, Kütahya. Kütahya'dan emin değilim ama neyse. Haşhaşın her şeyini yapıyorlar herhalde. Pazarlarda falan hep haşhaş satılıyordu ben üniversitedeyken, Isparta'dayken.
Haşhaşı seviyorum ya. Haşhaşlı katmer falan benim tam tarzım. Havada soğuk, kuvvetli de yağış var.
Kahvaltımızı yapıyoruz.
Kahvaltımızı yapalım biz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.